Parmaklarımızın ne kadar değerli olduğunu anladınız mı? Gördüğünüz Afrikalı bir yaban domuzu. Kaya parçası onu rahatlatmak için parmaklarımız kadar değerlidir. İpek böceğinin pupa tasarımı evresini izliyoruz. Olgunlaşan tırtıl yani ipek böceği beslenmeyen bir pupa yani krizalit evresine geçer. Krizalit genellikle toprak üzerinde bir bitki sapına bağlı olarak gelişir ve bu süreç 10-15 gün kadar sürer. Jilet midye yani istiridye kuma gömüp izole ediyor kendini bu dünyadan. Peki nasıl yapıyor bunu? Düşünsenize ne el var ne parmak. Oldukça güçlü kasları var. Önce kaslarını gevşetiyor ve bu da kabuğunun açılmasına neden oluyor. Sonra güçlü kasları ile ayağını kuma gömmeye başlıyor. Ardından ayağının dibine su sıkarak uzantının balonlaşmasına neden oluyor. Yani etrafındaki kumu akışkan hale getiriyor, daha çok gevşeyen kum sürtünmeyi azaltıyor ve midye içeriye doğru kaymaya başlıyor.